Hadi bakalım. İlk defa farklı bir şey deneyeceğiz dostlar. Yani benim pek yapmadığım tarzda bir video olacak. Ama çok soracağınız bir şey olacak. O yüzden merakınızı gidermek adına. Bakalım şimdi çıktım. Gidiyorum. Saçımızı maviye boyatacağız. Biraz değişik olacak ama her video soracaksınız. Lan saçın niye mavi, saçın niye mavi? Onu önceden de çözeyim dedim yani, cevaplayayım. Hadi bakalım bir arabaya gidelim. Biraz geciktim. Yarım saat falan çünkü yol gideceğim. Anca giderim. Şöyle açıklayayım. Twitch'te bir durum oldu. Yanlış bir adamla iddialaştık. Onur'la iddialaştık ve saçlar mavi olacak. Yani bu zaten düzelttireceğim biraz şöyle yanları falan filan. Önce kadın yerlerine sordum bu mavi için. Kadın kuaförleri beni kabul etmedi. En son bir tane bir yer buldum. Te Cuma günü randevu aldık bu pazartesiye. Şimdi pazartesi on bir on geçiyor. on ikide randevum var. Anca yarım saat kırk dakikada giderim. Hadi bakalım orada görüşelim. Arabayı park ettim. Biraz hızlı gelmişim. Şimdi yarım saat bekleyeceğim. <laughs> Biraz ayarsız bir geliş olmuş. Biraz erken geldik. Neyse bekleriz. Kanka bir tık erken geldim.
Sen neye baktın? Bakıyorum öyle, karar veremedim.
Sanki şimdiden daha yakışıklı oldum gibi.
İstersen konuşabilirsin, jiletten korkmam diyorsan.
Yo yo yani.
Saç kesimin bu şekilde. Bunun harici şimdi boyamaya geçiyoruz.
Tamam. Beyaza mı atacağız önce saç? Sarıya mı atacağız?
Öncelikle şapka. Şapkasız olmuyor.
Şimdi öncelikle boneyi taktık. Bonenin arasından saç tellerini ayırdık. Sadece bu ayırdığımız saçları boyayacağız. Yani bunun sebebi de diğer saçlarla karışmasın diye. Yani bu bone yardımıyla aralıklı boyayacağız. Önce hazırlamış olduğumuz açıcımızla sarı yapacağız. Sarıdan sonra istediğin her renk olabilir. Mavi, yeşil, kırmızı, mor, pembe, turuncu. Bundan sonrası sana bağlı. Önce bir açalım. Gerisini sonra devam edeceğiz zaten. Bu şekilde gelişi güzel. Allah ne verdiyse.
Poşetten sonra <laughs> alüminyum folyo. Bu işlem tavuk ısıtma yöntemi bu.
Açmak yok.
Tamam, açmadım.
Tamam mı?
Tamam.
Hiçbir şekilde.
Tamam, gözüm kapalı benim.
Bitene kadar açmıyorsun.
Tamam, açmıyorum.
Açabilirsin.
<laughs>
Nasıl, beğendin mi?
Kanka bayağı iyi olmuş. Mavi yolunda. Burada kalsak mı ya? Bu kısım bayağı iyi oldu sanki.
Ama challenge'ın maviydi.
Mavi yapmak zorundayız.
Maviye devam ediyoruz.
Maviye devam. En son halimiz bu dostlar. Bir de güneşte son bir bakalım. Dostlar şu an biraz fazla lacivert oldu ama bu sürekli açılacakmış. Yani açık mavi, böyle yeşil, sarıya yine böyle gidecekmiş. O yüzden böyle en koyuyla başlandı. Bu farklı bir video oldu. Normal bizim Metin iki akışımız değişmeyecek hiçbir şekilde. Normal video düzenimiz gelecek. Ama bir farklı tarz patladı dedik. Bir de çok çok soracaktınız saç niye mavi diye. Hem de ona bir cevap oldu. Bir beğeni, bir de kanala abonelik bırak, bırakırsanız çok sevinirim dostlar. Selametle kalın.